Ve ilk oyunumuzun adı Diz Beni. Diz Beni'de ne yapıyoruz? Orada duran gözlükleri gözünüze takıyorsunuz ve hiçbir şey görmediğinizden emin oluyorsunuz. Ve ben size bir soru soruyorum. O sorunun cevabı 4 harften oluşuyor. Onun cevabını söylüyorsunuz. Sonra da o harflerde oluşturmaya başlıyorsunuz. Sizin ekipte senden Defne'ye doğru, Sarp'tan Defne'ye doğru yani.
Tamam. Hı hı.
Sizin ekipte de İsmail'den Can'a doğru. Tamam mıyız?
Tamam.
Hazır mıyız?
Hazırız. Takıyor mu?
Şimdi yazı tura atacağım. Kim bilirse o başlayacak. Yazı mı tura mı?
Tura her zaman tura.
Ama yazı gelecek.
Kesin.
Bir kere de yakalasam tura geldi. Siz başlıyorsunuz.
İyi bir şey değilmiş ki.
Hadi bakalım.
İyi bir şey.
Ben başlıyorum.
Allah'ım çok korkuyorum.
Evet, hazır mıyız arkadaşlar?
Hiçbir şey görmüyorum, evet.
Nasıl?
Süreniz 2 dakika.
Çok çok. Oğlum hiçbir şey gözükmüyor.
Can ne yapıyorsun abi?
Süreniz 2 dakika. Her doğru cevap için de 1 puan alıyorsunuz. Şimdi ellerimizi yukarı kaldıralım.
Hadi bakalım.
Verelim harfleri. Yüzerken kafamıza takarız.
Bone.
O ne?
O ne?
Bone.
O bende. O
E, al
Ne ne?
bende.
Defne.
O bende.
E'yi bana verin.
Al Öner'cim.
O bende.
Tamam.
Tamam.
Bu bence N değil.
Bence oldu.
Ne bu ne ya?
Ters tutuyorsundur.
E.
Boze.
Böyle evet evet.
Şöminede yakarız.
Boze. Bir dakika, şöminede yakar mıyız? Bunu mu?
Odun, odun.
Şöminede ne yakarız?
Bu yeni mi geldi?
Atma, atma.
4 harf, 4 harf.
Hep bunlarla mı?
Senin harfin o, senin harfin o.
Odun, odun.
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 Al, al.
Gülizcim al.
Z'yi bana ver, tamam.
Gülizcim al.
Bana bir şey verin.
Oğlum nasıl odun? N'yi al, O.
Odun.
Oldu mu?
Oldu.
Demin yaptım.
İçinden su geçen silindir.
Boru.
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 O bende, o
U bende.
E bende.
bende.
Ha, U al, O bende.
Gülizcim al. U verin.
Çok hızlıyız.
Sağ olun. Ay, al abi.
Uykuda görürüz.
Rüya.
Rüya. Bu ne bir dakika?
Rüya.
Ü, Ü.
Bir dakika.
Gülizcim al.
R bende yine. Ben çok kolay gidiyorum.
Bir dakika. Y.
Nerede?
Y.
Elini ver.
Bizde R yok nerede?
Birbirine baka baka kararan meyve.
Üzüm.
Sarp'cığım.
Ü bende.
Bu da M. Bu da M.
Z bende. Z bende.
Bana bir
Bir dakika,
Ay dur.
M.
M'yi alın oğlum.
Bu ne?
Bana bir M.
Z'yi kim aldı elimden?
Ümüz. Al.
Ümüz değil.
Oğlum al al.
Z'yi bana verin.
M'yi al. Bu Ü mü lan? Ü.
Güliz, al bakayım şunu.
M alayım ben.
Bir dakika, Z bende.
Ben iki harf tutacağım.
Ay bu Z, bu Z ise bu ne?
Ha bu ne? Defne M ya.
Üzüm ya M ile oğlum.
Z nerede?
Ver Z'yi yana ver, ver.
Z.
Alsana.
Ha, tamam.
Hay Allah'ım. Lütfen.
Balerinlerin giydiği etek.
Tütü.
Sarp.
Tütü.
T.
Tütü.
Ü bende.
Al Öner.
Tütü.
Ü ver, Ü ver.
Ü bende.
Ü bir tane. Ya bir harfi vermiyor arkadakiler.
Al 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 al.
İyinin karşıtı, iyinin karşıtı.
Kötü.
Kötü. Kötü.
Aa.
T. T.
Güliz sende, Güliz sende.
Tamam ben gayet.
Ö'yü ver.
T'yi al.
Ü bende.
K'yi bana ver, tamam.
Ö bende.
Miyavlayan evcil hayvan.
Kedi kedi.
Kedi.
E bende galiba. E.
Bitti mi?
Bitti. 7 tane doğrunuz var. Alkışlayalım hemen.
Aa, çok zevkli değil mi bunu seyretmesi?
Bir tane bilemedik ya.
Aa, çok komik.
Müthiş.
Oğlum insan nasıl ölüyor ya öyle?
<laughs> 7 tane doğrunuz var.
Çok güldük.
Grup Şamdanlar. Ve şimdi sıra...
Bir ara 3 harf dolaştı sadece.
Evet.
Çünkü ben sonra anladım.
Efendim?
Ay bir gerildim.
İnsanlar yalvardılar anlamam için, ben asla anlamadım. Mesela bir sonraki haftada Ü var ya, sana bir daha arkadan Ü vermiyorlar galiba.
Evet, evet.
Değil mi?
Dedim ya ben, elinizdeki harf değişmezse o kalıyor yani.
Bu güzel bir bilgi ha.
Hı hı.
Evet.
Şimdi sizi göreceğiz.
Onun için ilk başlayanlar dezavantajlı
Kabasını aldık.
İşte biz Turay'ı bildik ama.
oluyor. Onlar daha avantajlı <laughs> gördükleri için.
Onu da biri sayalım.
Evet, gözlüklerimizi takıyoruz.
O işte insan hiçbir şey göremiyor.
Ay.
A.
Bir korkmaya başladım.
Evet, hazırsınız.
Ace'ye yatırıyor saçlarını.
Ellerinizi kaldırıyorsunuz. Sorunuz geliyor.
Geceleri.
Kedi ve köpeklerin ön ayakları.
Pati.
Pati.
Hadi.
Pati,
Oradan
P var.
A'yı
pati I
P
al.
var. P bu
bende.
A'yı al.
A diyor.
Aynı
P verin bana.
A.
P'yi al.
harften başla.
Pati A benim abi.
Bana P.
P'yi iyi ver bana.
İ en son.
P'yi al.
İ de var.
Bana iyi gönderin.
Bir dakika P
Bana da hiçbir şey vermiyor.
İyi ver oğlum.
benim. Al.
Bana azıcık bir şey verin.
Al P'yi. Al.
P'yi ver. P benim.
Okey.
Hastalanınca içeriz.
Gitti.
Hastalanınca içeriz.
İlaç.
İlaç.
İlaç. İyi de al.
Ç,
L,
A bende
Ç, al, Ç al.
L, ben doğru duruyorum.
tamam.
Ç al.
Al iyi.
Ben de doğruyum.
Ç al.
Ç var.
Bana
Ç abi.
T'yi ver bana.
İ verin ama. Bana İ ama.
İyi verin. İyi verin. Al abi.
Kar yağış şekli.
Sana
Ne
Ne şekli?
şey
kim?
4 harfli kar yağış şekli.
Kim ol? Ne yar?
Karın yağış şekli.
Lapa.
lapa
Lapa.
Lapa.
Al T'yi.
lapa lapa kar yağıyor.
L ben.
A bende doğru benim.
A veririm. A'm güzel abi.
A verin.
A.
A var.
Valla.
A var.
Onu verin ha.
A P bende.
L alırım ama.
Oğlum A ver.
P mi?
P ile L bende.
L alırım. L.
Alo.
Ya bir
Arkadaşlar bu bir.
A,
harfi yollayın abi bana.
Ha lapa.
bunu alın abi.
P benim.
Evet.
L senin.
Tamam al T'yi.
L verin abi.
Evet, L benim. A.
A burada tamam.
Bende A var ha. Sorun yok.
L başta.
Kaldır
Ben iyiyim.
Bence oldu abi.
kaldır.
Tamam.
Evet. Teşekkürler.
Hayvan barınağı.
Ne alıyor?
Ne?
Hayvan barınağı.
Evet.
Nedir hayvan barınağı?
Yine hayvan barınağıdır yani.
Ahır mı ne?
R var mı?
4
Bende A var.
Ahırdır ahır.
Ahır.
harflisi.
Ahır.
Ben H'yim.
A,
Tamam.
Ahırdır o.
Ha.
ahır.
Ahır.
R bence okey.
Bunu gözünü kısmana gerek yok.
Okey. Bende yine hiçbir şey yok.
Ben tamamım.
Ö.
Ver heyecana, cana ver.
Ö var.
Hayır. A, A,
A bende okey.
Ahır.
sen H senin.
Bende H olmalı.
Tamam.
Hemen de alıyorsun.
Teşekkürler.
Hafifin zıt anlamlısı.
Neyi?
Neyi?
Hafifin zıt
Ağır.
Ağır.
anlamlısı.
Ağır.
İsmail Alay.
Bende R var abi.
Oo, bu çok karışık bir harf var bende.
Ben tamamım.
Ver.
I bende.
Var mı?
A.
Yumuşak G.
I bende tamam.
Bende her şey var.
Düz olmayan, düz olmayan.
Ters.
Ters.
Ters. R var bende.
H
Hayır.
Hayır.
bende.
Bende hala yumuşak G var.
Bende iyi var abi, ters olamaz.
H senin al.
Yamuk, yamuk, yamuk yani yamuk.
Eğri mi?
Evet.
Ha tamam, iyi bende okey.
Eğri ise bende yine R var.
Bu ne arkadaş?
Eğri ise?
Bu ne? Bu ne?
Ha eğri.
R var bende, bana E ver.
O zaman bana o garip olanı ver. Ben, yumuşak G o, yumuşak G.
Bu G G. Al bu senin.
E benim.
Garip olanı bana ver diyor.
Ha.
E'li R'yi verin bana.
<laughs> Buradayız, sakin. Buradayız.
Selfie çekelim.
Sakin, sakin.
Başarımızı kutlayalım.
5 tane doğrunuz var efendim.
Yumuşak G her şeyi mahvetti.
5.
Aa!
Yumuşak diye bitirdi sizi.
Yumuşak G'li yapılır mı?
5. O tarzlar 5 puanda, Şamdanlar 7 puanda.
Garip olan dediğini yumuşak diye.
Hadi.
Şimdi çok sinirlendim.
Ben şimdi de seyrediyorum ya, o kadar komik oluyor ki yaparken, eğlenceli oluyor daha doğrusu.
Hadi başlıyoruz.
Ben okuyamayacak gibi oluyorum soruyor yani gülmekten. <laughs> Can, saçın ne kadar bir boyuyorsun?
1,5 ay.
Çok iyi dayanıyor.
Çok spesifik. Aha, süper.
Güzelmiş yani.
Yani mesela nasıl tepkiler alıyorsun?
Peki rengini değiştiriyor musun hiç? Değiştirecek misin?
Biz merak ediyoruz. Biz arkadaşınız, alıştık.
<laughs> Biz sana artık bir şey demiyoruz. <laughs> Anam babandan bir şey demiyoruz.
Millet ne diyor yani mesela merak ediyorum.
Yolda.
Hı hı.
Yolda tatsız.
Tatsız mı?
Tatsız, tatsız. Hayatım tatsız geçiyor yolda.
Öner, sen de çok ketummuşsun.
Öyleyim.
İnsanlar sinir olurlar mı senin ketum olmana?
Bununla cevap vermek istemiyorum.
Ketumdan devam et.
Sinir olduk.
Peki sana anlatırlar mı her şeylerini ketumsun diye peki?
Arkadaşlarım mı?
Ha?
Yani ne bileyim anlatırlar ya.
Anlatıyoruz ya.
Çok bilmek de hani ketumluk çok güzel bir şey. Keşke herkes de olabilse de böyle daralmıyor musun bilmekten?
Başkalarına dair şeylerle ilgili yani ne bileyim unutuyorum aslında.
Ha.
Aslında herif ketum değilmiş onu.
Belki de dinlemiyorum.
Ketum değil, salak.
Ketum değil, unutkanmış.
Salaklık bu.
Ama unutmak çok iyi bir şey. Abi devamlı o kafada bütün bilgiler bilgiler nereye kadar ya?
Tabii canım.
Şişiyor adamın kafası yani. Hadi bak. <laughs>
Hadi artık.
Hemen diğer oyuna geçiyoruz. Sıcağı sıcağına bakalım dengeler değişecek mi diğer oyunda?